Kanki bunların uçurup arabalarını alıp gideceğiz be. Ben düştüm. Birinin canı çok az. Ben bunu alacağım mı?
Adaş seni alsam da can basamazsın.
Ben aldım kapanmayacağım.
Ya iptal. Kapanınca çok büyük sıkıntıya sokan alan. Ve boostsuz yakalandım buna.
Benden al bak böyle.
Yok. Boost basmaya zamanım yok ki. Baksana arabaya gidene kadar iki tane cam bastım. Bak bir kitim daha olsa bu alana girerdim biliyor musun?
Sağda kutu var.
Adaş yok bak kit yok. Bunu da basayım deneyeceğim de hiç.
Abi. Biraz
Selamlar arkadaşlar. Bir turnuva gecesinde yine karşınızdayız. Gamer Arena'nın yaptığı turnuvaya katıldık. Bakalım neler yaşayacağız. Bu ikinci maçımız. İyi seyirler diliyorum arkadaşlar. Gelen var mı? Çatıda silah yok gibi, bilmiyorum.
görmedim, yok.
Sen bir dolaş çatıyı, sonra da inen olursa silah alıp gelmesin bize.
Arka sarılar var.
Tamam. Tamam, ben A K buldum.
Ben yanlışlıkla ben de A K buldum. Tetiği düzeltirken sıktım, o da bana sinyal veriyor bak. Tamam tamam bekle. Sen geçen maçı izlemedin galiba.
Thompson'ı bıraktım ben. <laughs> O fişek var.
Ben yiyeceğim onları.
Fişek var.
Bende mi?
Evet.
Güzel.
Geçelim yana. Atalım abi fişeği. Atıyorum ben fişeği. Burada mısın?
At geliyorum. Hı hı. M dördünün dipçiği var mı senin?
Yok. Hatta bana iki tane lazım. Bir de on altıda var elimde.
İnmiştim, tamam geri gidiyorum.
Fişek arkaya düşmüş. Ben alıp geliyorum hemen.
Tamam al gel.
Bak adamlar e, iki katlı kırmızının oradalar. A U G var. M K'yı var. M K'yı aldım. Birkaç beş elli altı bıraktım buraya. A U G da dropta. Of çok fena kastı ya.
Gel gel yukarı gel.
Geliyorum. Canım gitmiş atlayınca.
Biri bunda.
Aynen.
Şu tek katlı kırmızı.
Görmüştüm zaten onu.
Araba geçti onun arkasına. Sen kırmızıya baksana.
Kırmızının içinde biri. Sen mi aldın arkadakini?
Aynen.
Nice. Alalım onları. Dürbün mürbün vardır. Tamam.
Bence biraz bekle, arkamıza araba geldi çünkü.
Aa yok, ben duymadım onu.
Hadi siz bir yerden yerinizi gösterin. Birini gördüm.
Nerede dayı?
Biri, bu, biri bunun arkasında. Mavinin arkasında. Bak o maviden çıktı, buna doğru yürüdü.
Tamam.
Bir headshot. Burada bu kapıda camda bir headshot yedi. Gökhan gel alabiliriz aşağısını. Uzaklar çünkü. Ben bin doksan dört M dört.
Bunda sadece bana yarayan uzun şarjör vardı, bana yarayan başka bir şey yok. Gidiyor.
Maviye indiler.
Gördüm.
Mavinin arkasına.
İkincisi dışarıdaymış. Ben onu görmemiştim. Ben bir tanesi koşuyor sandım. Öteki öndeymiş.
Sağda. Geri geçti.
Alt katta.
Çok o kafanın içi. Gördüm bir tane kafa yedi.
Ha, geç gördüm.
O da, o da sağa geçti. Biz de buradan çıkalım. Arkamızdan sollu alan yapalım.
Tamam. Hadi bu sefer ben kullanayım.
Tamam.
Zaten çatışma da var. Kit var içeride. Kitin yoksa. Benim beş tane var.
Tim var. İndiler. Ama dur. Bir altımızı kolaçan etmeden sıkmasak mı?
Arkadaş bir de s- aynen altımıza bakalım da sağımıza da bakmamız lazım bizim, biliyor musun? Şu taraflara.
Enemies ahead!
Bence zaten bu sağ, bence onlar aşağıdakiler zaten.
Olabilir.
Bir ihtimal.
Soldaki dropta. Şey dropta diyorum, a- taşta. Soldakini alabilirim şu an. Ne yaptı?
Aldılar, bekle. Loot'a gidecekler. Bak gidiyorlar açıkta.
Ö- tamam öndeki bende.
Nice.
Nice bro.
Üstünde. Buggy üstünde.
Tamam ben dedim bak sana, gördün mü?
Duracak.
Durmadı.
Durmadı. Alana gidecek. Alana gittiği gibi duracak. Bizi arıyor onlar. Gökhan iki kişi sağımda.
Dursun dayı.
Açık. Alana gidiyor. Girdiğim gibi ben onlarla çatışacağım.
Benim sağımda mı?
Düşman görüldü.
Buradan çıkabilirler. Şu kulübeye coverlanmamız lazım.
Buggy durmuş olabilir biliyor musun?
Buggy altımızda büyük ihtimal.
Yukarıdaki çok uzak adaş ya. Dürbün yok bende.
Çok yakın, başkasını görüyor olabilirsin.
Adaş bu alan çok uzak biliyor musun? Öldüren alan bu.
Bak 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 sağımız işte. Ha, yakın olan açıkta. Nice.
Barış'cığım sorry.
Çok buggy'ye çok info verdik.
Durmamıştır adaş alan verince o ya. yedi yüz metre alana bak.
Gördü gördü. Nişancısı olabilir, gördü.
Bize değil onlar alt, alttakilere sıkıyorlar.
Evet, aşağıdaki araba. Alt üst iki kişi solda.
Adaş biz girelim.
Nereye?
Altlarına girelim yürü abi.
Bence girme kanki. Her türlü avantajlılar.
Lan sağda var anasını satayım.
Sağda araba var.
Düşman görüldü.
Sollu gel sollu.
Gireceksek sağa gidelim.
Sollu gel. Arabam var.
Okey.
Tamam. Geliyorum sana doğru.
Çatışanlarda vardı araba.
Tamam sana doğru geliyorum.
Kanki bunları düşürüp arabalarını alıp gideceğiz be.
Ben düştüm. Birinin canı çok az. Bana oynayabilecek mi?
Adaş seni alsam da can basamazsın.
Alan hangi alan? Kapanınca.
Ya iptal. Kapanınca çok büyük sıkıntıya sokan alan. Ve boostsuz yakalandım buna.
Benden al boostları.
Yok, e, boost basmaya zamanım yok gibi. Baksana arabaya gidene kadar iki tane cam bastım. Bak bir kitim daha olsa bu alana girerdim biliyor musun? Şu an.
Sağda kutu var.
Adaş yok, vakit yok be. Bunu da basıp deneyeceğim bir adaş. Ne yapayım? Son kitim.
Girersin gibi ya. Şuradan taklatmadan uçabilirsen. Taklatma. Kal hemen. Kal, önün dolu.
Girdik, bereket versin be abi.
Nice. Puanı oyna, riske girme.
Öyle yapacağım. Çok alan dışı kalan olması lazım bunda ya. Nasıl azalmadı bu sayı? Şunu da basayım. Aha. Ee, nasıl gireceğiz biz alana? Ben arabası gideceğim abi. Arabayla gidersem herkes bana bakacak. Artık kısmet dayı bu saatten sonrası Emre. Bir e, açıklığa bak arkadaş. Ve adam var önümde. Görmeseler iyiydi. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bir sonraki maç yine buradayız.